Icardi 10 numara oynatıyorsun. Abicim senin arkada Leminan, senin arkada Torreira bir Ajax maçı geçirmiş, bir Liverpool maçı geçirmiş. 3 günde bir 32 tane maç oynuyor. Ya senin bile koşmayan Icardi'nin arkasını mı toplayacak bu adam? 64. dakikada Torreira'nın ayağını eline veriyorsun. Icardi efendi. Yaz. Icardi'ye yaz. Torreira'nın sakatlığı. Yaz. Icardi. 2. Yenik duruma düşüyorsun. Kulübene dönüyorsun, bakıyorsun santraforun yok. İki tane santraforun oyunda Icardi 30 dakikada yorulmuş, dili dışarı çıkmış. Kramponunun altına kadar salyaları akıyor sahada, koşamıyor, dermanı yok. O Icardi'yi de alamıyorsun. Kulübedeki hakkını da kullandın. Kulüben de bitti. Kulübeni de bitirdin Okan Hoca. Dönüyorsun kulübeye bir şey yapacaksın, yapamıyorsun. Torreira'nın sakatlığıyla beraber ne oluyor? Selamun aleyküm. Alın size Icardi. Buyurun. Alın Icardi'yi, mutlu olun. Icardi gol atsaydı keşke Ajax deplasmanında da, kimin attığının bir önemi yok. Keşke biz gol atsaydık da Icardi. Alın oğlum. Alın atsın Icardi gol.